Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma Hacerin Ev Hayatı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar boğazlarım ağrıyor. Biraz da rahatsızım. Sesim gitti. Çok kalınlaştı. 2 günde oldu video çekmedim. Bugün yine hayvanların gübrelerini çıkartıyorlar. Geldim onlara yemek getirdim. Yemek yaptım. Çok da bir şey yapamadım rahatsızım diye. Az yaptım. Burada bir de çay yaptım. Şimdi onlar gitti. Ben de çay içeceğim böyle. Hemen içine kör sinek gitti çayın içine vallahi. Biz nehirle yemek getirdik buraya. Besledik. Onlar yerken de soğanları kasalara koyduk. Boşalttık. Rahatsızım da diye çok da iş yapamıyorum hani. Az değil. Rahatsız oldum öyle. Yapamıyorum çok. Çekim de yapmadım hiç. He? Yavaş masayı devireceğim Nehir. Masa bayır oda olduğu için ben hemen Nehir yukarı bir tarafa çıkınca burası hemen yukarı biraz kalktı. Açık havada da çay içmek güzel oluyor. <laughs> Nehir masayı sallıyor. Çayı da verirsin. İncir aşağıdan alsana. İncir var burada. İncirleri de göstereyim. Hayır, orada yılan olmaz kızım. Yılanlık yer değil ki orası. Yılan çıkar diye aşağı inmek istemiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Köftelerim kızardı. İşçilere yetişmek zorundayız. Tam detaylı çekemiyorum. Biraz da rahatsızım. Hı. Boş yerlerine şunları koyalım. Kızarsın.
Saklama kabına alıyorum soğumasın diye. Kısaltayım, kısalttım. Dağıttı.
Anne, bizim motor burada mıydı?
Evet. Ben traktörle geldim ya, motorla.
Motoru gelmemişten gözüm görmedi.
Hayır, ben motorla geldim. Yemeği nasıl götüreceğim?
Gözüm görmedi dedim ya.
Hı hı. Son postayı da atıyorum. Yağlar sıçramaya başladı. Yani gördüğünüz gibi. Pilavım da tane tane oldu. Çok güzel oldu. Fazla da bir şey yapamadım. Pilav, köfte, ayran. Bu kadar anca. Rahatsız olduğum için dedim ya. Yine de bakın son postası da pişiyor. Orada sofrayı açınca şöyle yine görürsünüz. Kaşığın biraz ateşi görmüş.
Bu da bulutlu, yağmur yağacak. Demin biraz döktü ama. Biz içeri kaçtık. Bir yağmur, bir yağmur, iki bardak çayı zor içtik dışarıda. Öyle yağmur bastırdı ama bulut gitti şu anda. Yine geliyor. Eylül'ün bugün 3'ü, bizim karpuz büyüyecek, biz yiyeceğiz. Nerede? Geç kaldık dedim ya bahçeye. Bak. Ne ara büyüyecek de biz yiyeceğiz onu. Nehir. Al bunu da. Yıka da ye, yıka. Geçen gün yılan yavrusu vardı. Bir şey söylerken dinlemiyor. Geçen gün taşın dibine altına girmiş yılanın yavrusu. Kafasını da kaldırmış bana bakıyor. Bana şey, acaba zarar verecek mi diye acaba. Hiç dokunmadı. Burada.